Tim Cook, Apple'ın yeni CEO'su, yaklaşık bir saat önce Twitter'a katıldı. Yani Twitter, daha doğrusu Twitter hesabını açtı ve daha bir tweet atmış gözüküyor. Ve bir tweet'e karşı 37.456 kişi takip ediyor. Ve ben sayfa şimdi yeniliyorum. Evet, gördüğünüz gibi 1000 küsur kişi tekrar artmış ve bu sayı hızlı bir şekilde artıyor. İsterseniz bir 50 saniye daha bekleyelim. 50 saniye içinde kaç kişi takip edecek onu görmek istiyorum. Evet, sayfa yenilediğimde evet 38.889 kişi şu anda takip etmeye başlamış görünüyor. Teşekkür ederim.